Söylüyoruz. Sen dans, ben de söylüyorum şarkıyı. Sen istediğin kadar dans edeceksin. Abartabilirsin. Bir dakika dur. Güzel. Her şeyin gözükmesi için böyle bir şey yaptım. Siz sonra açayım mı? Çünkü gözükmüyor, söylemiyor. Gel sen buraya oynayacağız. Gel sen göz, hayır. Hayır. Aşağıda ineceksiniz. Ama gel aşağı in, aşağı in. Çünkü ben şey söylüyorum. Benim yaşım. Gel sen yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel lan yanıma gel. İstediğin kadar böyle istediğin nereye gidebilirsin. Gel lan buraya gel. Zıplamak yok. Bırakalım onlar canım. Konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı. Yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız. Söyleyeyim ben. Sen arandın arandın. Şimdi gerilme yok. Gelin bana arabaya kalbin. İleriye sebebini talip. Kumaşta nereli bilmez. Yanmaz çizilenmez. Kimlere karşı bahçe, çalıştı kendimi şair. Bu kadar nefretin açtı. Yanmaz çizilenmez. Bırakalım onlar canım. Konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı. Yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız. Söyleneyim ben. Sen arandın arandın. Şimdi gerilme yok. Gelin bana arabada kalbin. Yer arıyor sebebine talip. Kumaşta nereli bilmez. Yanmaz ütülenmez. Kimlere kalmış o bahçe? Çalıştı kendine mi şair? Bu kadar nefretin aşktır. Yanmaz çitilenmez. Hem durma aşkı, hem sabrını taştı. Benim de alıştı. Böyle kalınmıştı. Hem durma aşkı, hem bana kaçtı. Benim bunun açtı. Söyle, söyle kalınmıştı. Söyle kalınmıştı. Ses çıkarmıyor sen. Bir gün bana arabaya kalbin, yer arıyor sebebine talip. Kumarı bilmez, yanmaz çitilenmez. Kimlere kalmış o bahçe, çalıştı Çekilmiş şair. Bu kadar nefretin aşktır. Yanmaz çitilenmez. Benim numaralı kalbim. Bir arıyor sebebine talip. Kumaştan elini bilmez. Yanmaz ütülenmez. Kimlere kalmış o bahçe? Çalıştı kendine şair. Bu kadar nefretin aşktır. Yanmaz çitilenmez. Deli duman alıyor kalbin. El arıyor sebebine talip. Kumaştan elini bilmez. Yanmaz çitilenmez. Kimlere kalmış o bahçen? Çalıştı şair. Bu kadar nefretin aşk, bu kadar nefret aşktır. Yanmaz çitilenmez. 10 üzerinden kaç? Bay bay.